Ay. <laughs> Ya. <laughs> Video geldi. Hemen izlemeliyim. İlk ben izlemeliyim. İlk ben izleyeceğim. <laughs> İlk ben izleyeceğim. <laughs> Kesin komiktir ya. Sonra izlerim. Ne de olsa yine efsane yapmıştır. İzlemeye gerek bile yok ya. Kral yine yapmıştır yapacağını. Helal olsun valla. Bu adam yapıyor ya. Random animasyonu kimler seviyormuş? Bu yorumu beğensinler de görelim ya. Bakalım kaç kişiyiz? Bir, iki. Bu kanalı sadece iki kişi mi seviyor ya? Her beğeni bir sevap desem kaç kişi beğenir acaba? İzledim yine düştüm. Hala çok komik ya. <laughs> Daha uzun yapsana ya. Baba ya kısacık yapıyorlar hemen bitiyor. Ama yavrum haftada iki tane atıyorlar. Olsun o kadar. Bana ne? Daha uzun istiyorum ben. <laughs>
Onları uyarmalıyım. Videoları eskisi kadar güzel değil. Onlara bunu söyleyeceğim. Hadlerini bilsinler. Yoksa abonelikten çıkarım.
Ne oluyor kardeşim? Kapıyı kıracaksın. Buyur, bir problem mi var?
Evet var. Videolarınız eskisi kadar güzel değil. Çok bozdunuz. Kendinize çeki düzen verin.
Kurti, gel çabuk kanka. Çok önemli bir konu var.
Geldim kanka, ne oldu?
Çok bozmuşuz da arkadaş bizi uyarmaya gelmiş.
Ha, öyle mi kardeşim? Gel sen bir bizle içeri bakalım. Nesi güzel değil mesela?
Asla hak ettiğin yerde değilsin kral. Sen çok daha iyi yerlere gelmeyi hak ediyorsun.
Çok teşekkürler. Destekleriniz sayesinde hep birlikte bir milyon oluruz umarım.
Yine hak ettiğin yerde olmazsın kral. Sen beş milyon aboneyi hak ediyorsun. Bir gün o da olur belki ya. Neden olmasın? beş milyon da yetmez. YouTube'u üzerine yapmaları lazım kral. Siz çok daha iyilerine layıksınız kral. En iyisi sizsiniz kral. En iyisine layıksınız kral. En iyisi sizsiniz kral. En iyisi sizsiniz. Ya abi bip sesi ne ya?
Utan utan. Nasıl videolar izliyorsun sen öyle? Ben seni bunun için mi büyüttüm? Sana verdiğim emeklere var ya, yazıklar olsun. Bilgisayarından bip sesi geldi. Ben bunları hak edecek ne yaptım?
Ne olmuş ne olmuş?
Beyefendinin bilgisayarından bip sesi geldi.
Aman ben nerelere giderim? Başımıza taşlar yağacak. Evladımız kötü yola düştü.
Kesin arkadaş çevresi alıştırıyor böyle kanalları izlemeye. Bir daha bilgisayarından bip sesi duyarsan var ya, pılımızı pırtımızı toplar köye taşınırız ona göre.
Allah'ını seven beğensin desem beğeni gelir mi acaba?
Merhaba, Random Animasyon'a destek olmak için kanalımıza abone olabilir, yorum ve beğeni atabilirsiniz.